Diyorsun. Ya ben artık öyle düşünmüyorum biliyor musun? Aa, ay ama bir şey var, yeni öğrendim bunu.
Ne o?
Speed date diyorlar, sen kesin bilirsin. Böyle kadınlarla erkekleri bir araya getirdikleri bir şey.
Yani bir nevi çöpçatanlık desene sen şuna.
Ya onun gibi bir şey işte, yani gruptaki herkesin birbirini tanımak için 10-15 dakikası falan oluyor.
Tabii canım, zaten birisini tanımak için 10-15 dakika yeterli bir süre, öyle değil mi anne?
Değil mi?
Değil tabii ki.
Ay Richard, keşke biraz bana çekseydin. Hiç eğlenmeyi bilmiyorsun. Neyse boş ver. Sen olsan nasıl birini seçerdin?
Hayatım ben seçmiyorum, seçiliyorum.
Oo.
Mesela sos dediğim...
Tolga Yeter'in yönettiği, Romina Özipekçi, Giray Ayla, Nejat Uygur ve Tara Tokel'in rol aldığı Paraya Hayır oyununun gala gösterimi yapıldı.
7,5 euro ekonomi yaptım diye sevineyim değil mi?
Claire'cim sen var ya, sen bir harika kadınsın. Ver o ellerini öpeceğim seni, gel buraya. Ay sen ne güzel olmuşsun kız böyle. Dön bakayım şöyle hafiften. Ay ay ay, Çinli kızlara benzemişsin.
Çinli kızlara benzemek benim hoşuma gider. Senin bu arkadaşın var ya, o büyük Çin Seddi'ndeyken evlenme teklif etmişti bana.
Evet.
Peki biz sonra ne yaptık?
Ne yaptınız?
Buraya, Limoges'a yerleştik. Bir daha da ayrılamadık zaten.
Galaya tiyatronun duayenleri katıldı.
Ya biraz ben kapanmış haldeydim. Burayı ilk defa tanıyorum. Ve şimdi ilanları falan heyecanlandım. Kalabalık. Bir de arkadaşlarımı kırmak istemedim ve galaya geldim. Artık ama hızla şimdi başladım. Şimdi bütün oyunları takip edeceğim.
Sık sık tiyatro galaları oluyor. Son dönemde inanılmaz.
Hepsine gideceğim artık. Gitmiyordum. Şimdi artık hepsine dolaşacağım.
Değil mi? Siz neler söyler?
Göreceğiz bakalım parayı kim ayırdı yalnız. <laughs>
Peki.
Paraya hayır, evet, oyunumuzun ismi Paraya Hayır. Paraya hayır demek kolay bir mesele değil bu dönemde.
Hele ki bu dönemde. <laughs>
Yani hepimizin paraya aşırı derecede ihtiyacı olduğu bir hayat yaşıyoruz. Paraya hayır, büyük ikramiye çıkan bir bireyin o ikramiyeyi almayıp, kabul etmeyip diğer aile bireylerinde onu bu konuda ikna etmesi adına verdikleri mücadeleyi komedi diliyle anlatıyoruz. Biraz altını çiziyoruz. Hayatsal mesajlar var. Paranın insanları ne hale getirdiğini, ne kadar değiştirdiğini, yani ilişkileri ne kadar zedelediğini görüyoruz. Çok hoş bir komedi. Seyircimiz çok mutlu, biz çok mutluyuz. Netice itibariyle oyun seyrettikten sonra paraya evet mi demek lazım, hayır mı demek mi lazım diye seyircinin kafasında soru işaretleriyle evlerine yolluyoruz.
Hayırlı olsun. Ben daha evvelden seyrettim bunu. Birkaç ay önce seyrettim. Çok güzeldi gerçekten. Çok keyifli, çok eğlenceli bir oyun. Bugün de işte Paraya Hayır'ın galası var. Bugün de çok güzel geçecek eminim. En az Filiz ve Süha kadar da heyecanlıyım.
Alkışları bol olsun, seyircileri çok olsun. Daha ne diyeyim ben? İşte benim can dostum. Can dostum, <laughs> 50 yıllık arkadaşım. Birlikte biz aynı cefaları çok çektik. Şeyde değil ama, ödenekli tiyatroda değil. Biz yalnız çekilenleri çok iyi teşhis ettiğimiz için hislerine tercüman olarak söylüyorum ben bunu. Şey olsun, Ahmet benim çok sevgili arkadaşım, kardeşim benim. Kardeşim o benden çok küçüktür çünkü.
Teşekkür ederim Zihni abi.
<laughs> O da bizlerin içini çok iyi bilir. Çektiğimiz sıkıntıları çok iyi bilir. Bu salonları bize tevdi edenlere çok teşekkür ediyorum.
Yani ben de aynı fikirdeyim. Hakikaten çok güzel bir salon, çok güzel bir mekan. Daha önce ben burada bir oyun seyrettim. Teşekkür ederiz, ne diyeyim. Zihni abiyle burada beraber olmak da büyük bir mutluluk bize. Kendilerine de bütün oyunculara da başarılar diliyorum. Ne diyeyim Ayşe Hanım.
Siz neler söylersiniz?
Ben de çok mutlu oldum. Burası, bu fişekhaneyi hiç görmemiştim. Sevgili Süha'nın oyunuyla o bize bir de çok şıklık yaptı. Bizi değil mi evlerimizden <laughs> aldı. Buralara kadar getirdi. Çok güzel, herhalde güzel bir oyun izleyeceğiz. Ona da eminim.
İnşallah her şey daha güzel olacak. O lafı da çok çiğnedik lafımızı ama inşallah da her şey güzel olacak diyoruz. Temennimiz odur.
Teşekkür ederim.
Bir kare daha rica ediyorum. Çok özür dilerim. Evet, daha iyi olur efendim.
Komik bir oyun bekliyor sizi. Keyifli bir oyun bekliyor. Bir, nasıl söyleyeyim, bir sistem ve insan eleştirisi diyebiliriz buna. Aslında insanın özünü eleştiren bir şey. Yani o hani arzularımızı, duygularımızı açık böyle eleştiren bir şey. Bunu da para üzerinden yapan bir oyun bu. Ki hepimizin ortak artık sevdası mı diyeyim, belası mı diyeyim, neyi diyeyimse ve son derece evrensel kabul edebileceğimiz para kavramı üzerinden ilerliyor.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ama Paraya Hayır bizim için keyifli bir oyun oldu. Yani prova süreci de keyifli geçti. Oyunlarımıza başladık. Bugün galamızı yapıyoruz. Seyircilerimizi bekliyoruz artık. Yani onlarla buluşmak istiyoruz. Dediği gibi yani para kavramı üstüne. Böyle oyundan sonra çıkıp bir kahve eşliğinde felsefe yapabilecekleri bir oyun yani.
Ne diyeyim? <laughs> Bana bir şey sormadın. Herkese bir şey sordum.
Hayırlı olsun diyeyim.
Teşekkür ederim.
Oyunla ilgili neler söyleyeceksin?
Vallahi inşallah bahtı açık olsun, yolu açık olsun. Senelerce beraber oynayalım. Öncelikle onu söyleyeyim. İnşallah seyircimiz beğenir ki beğeniyor da. İnşallah daha da çok beğenerek ilerleyecek oyunumuz. Güzel bir güldürü seyircimizi bekliyor. Bir an önce başlamak istiyoruz. Ben istiyorum. Bir an önce başlayayım istiyorum vallahi yani.
Siz neler söylüyorsunuz?
Yani bence çok zevkli bir oyun. Biz oynarken çok zevk alıyoruz ve çok da iyi geri dönüşler alıyoruz. O yüzden bence sevecekler bugün de. <laughs> Çok heyecanlanmaya gerek yok.
Çok emek verdiklerini biliyorum. Süha Uygur'un en başta. Sonra Nejat için buradayım <laughs> aynı zamanda. Tabii ki diğer oyuncuları da çok merak ediyorum. İzlemek keyifli olacak ama Nejat'ı izlemek ayrıca keyif. Gerçekten çünkü çok sevdiğim hem kardeşim gibi artık o benim Behzat ve Çiğdem'in biliyorsunuz oğlu. Hem kardeşim gibi hem de oyunculuğunu çok sevdiğim önemli oyunculardan bence. Hem tiyatroda hem televizyonda.
Rahmetli Nejat Uygur'un torunu Nejat Uygur'u sahnede gören eski oyuncular duygusal anlar yaşadılar.
Onlara katılsan.
Ama işte bu akşam da o takım davetlerden birindeyim. Ne oluyor ki?
Başka kim geliyor?
Etiyen.
Et. Ay yine mi Etiyen?
Yine Etiyen.
Ay neyse en azından kendimi güvende hissediyorum.
Onu daha önce hiçbir kadınla görmediğin için öyle olduğunu sanıyorum.
Ay şaka yapıyorsun. Yoksa sen onu daha önce bir kadınla gördün mü?
Uzun zamandır görmedim.
İşte bravo. Ah Claire.
Uygur Sanat Tiyatrosu tarafından sahneye konulan tek perdelik eser, Fişekhane'de sanatseverlerle buluştu. Fransız yazar Flavia Coste'nin kaleme aldığı oyunun konusu kısaca şöyle. Claire ve kocası Richard'ın evine, Richard'ın annesi Rose ile yakın arkadaşı Etienne konuk olur. Richard, lotodan 162 milyon avro değerindeki büyük ikramiyeyi kazandığını ancak parayı kabul etmeyeceğini anlatır.
Ben bugün eğlenmek istiyorum. Aldırma Etiyen.
Aldırma Etiyen, aldırma. Öte yandan ben de burada 7,5 euro ekonomi yaptım diye sevineyim, değil mi?
Claire'cim sen var ya,
Paranın toplumu zehirleyici ve huzuru kaçırıcı bir şey olduğunu savunan Richard'a göre hayatta tek mutluluk sevginin varlığıdır ve sevgiyi yakalamaktır.
sen ne güzel olmuşsun kız böyle. Dön bakayım şöyle hafiften. Ay ay ay, Çinli kızlara benzemişsin.
Çinli kızlara benzemek benim hoşuma gider. Senin bu arkadaşın var ya, o büyük Çin Seddi'ndeyken evlenme teklif etmişti bana.
Evet.
Peki biz sonra ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptınız?
Buraya, Limoges'a yerleştik. Bir daha da ayrılamadık zaten.
Hakikaten bizlerle beraber olmanız çok değerli. Bu akşam Şehir Tiyatrosu'ndan ustalarım burada, arkadaşlarım Halil abi, sanatçı arkadaşlarım, sanatçı kardeşlerim, dostlarımız burada. Hakikaten bu dönemde tiyatroda dayanışma içinde olmak müthiş bir duygu. Hepinize tiyatrom ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Bu arada galada konuşmayı özlemişim, onu diyecektim.
Çok duygulandım. Ayrıca baba yadigarı olan Uygur kardeşlerin bir parçası olan Süha Uygur'un ve benim de eski genel sanat yönetmenim olan Süha'nın beni böyle bir geceye davet etmesinden ayrıca çok çok mütehassıs oldum. Çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımı, kardeşlerimi, yavrularımı, onlar benim hepsi evladım, hatta torunum yaşında olanlar da var. Hepsini kutluyorum. Ve Torga yeter. Artık yeter demiyorum. Devam. Yola devam. Güzellikler sizinle olsun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sevgi, saygılarımla sağ olun.
Yani <laughs> Zihni Baba'dan sonra konuşacak bir şey yok. Her şey ortada. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.